Okan Buruk'un raporu doğrultusunda kadro planlamasını oluşturan Galatasaray'da sıcak saatler yaşanıyor. Mertens, Muslera, Kerem Demirbay, Morata ve Frankowski gibi isimlerle yollarını ayıran Galatasaray'da bir ayrılık daha yaşanıyor. Gazeteci Burhan Can Terzi'nin haberine göre, Köhn için Bundesliga'dan gelen beş milyon euroluk teklife Galatasaray sıcak baktı. Çok yakın zamanda tarafların anlaşması bekleniyor. iki bin yirmi dört yılının kış transfer döneminde üç virgül üç milyon euro karşılığında Galatasaray'a transfer olan Alman savunmacı, geçtiğimiz sezonu kiralık olarak Werder Bremen forması altında geçirmişti. Galatasaray'da on dokuz karşılaşmada görev alan deneyimli savunmacı bir gol iki asiste imza atmıştı.